Tavşanlı Belediyesi tarafından açılan 4-6 yaş Sübyan Okulu'nda kayıtlar devam ediyor. Tavşanlı Belediye Başkanı Mücahit Kaçar, eğitim öncesi çocukların dinini öğrenmesi açısından 4-6 yaş Sübyan Okulu'nun beldede faaliyete geçtiğini anlattı.
Sübyan Okulu biz göreve geldikten sonra ihtiyaç duyulması gereken bir okulumuzdu. Eğitim öncesi çocukların dinini öğrenmesi, peygamberlerini tanıması açısından gerekliydi ve biz bunu hızlı bir şekilde faaliyete geçirdik. Gelir gelmez projelerimize dahil ettik.
Kaçar, okulda ilk etapta 38 öğrencinin eğitim gördüğünü ifade etti.
Ve çocukları 38 tane ilk dönem çocuklarımızdan eğitim gören oldu.
Başkan Kaçar, çocukların servis ve ücretlerini belediyenin karşıladığını belirtti.
Bunların servislerini ve bütün ücretlerini belediye olarak biz karşıladık. Bu sene sayı daha da artacak. 6 tane sınıf olarak yaptık biz. Şu anda da iyi gidiyor. İnşallah devam eder bu şekilde. Devam ederse de 150-200 öğrenciye kadar da problemimiz olmaz.